Bu bayramların en önemli bize hitap eden yönü burasıdır. İnnemel müminûne ihvetun. Allahu Teala diyor ki, müminler ancak kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Küs olanları barıştırın. Dargın olanların arasını yapmaya gayret gösterin. Ey dargınlar, küsler, birbirinizle barışın ki Allahu Teala size rahmet etsin. Birbirinizle barış, barışın ki bayramınız bayram olsun. Eğer küslüklerimiz hala devam edecekse, birbirimize dargınlıklarımız hala devam edecekse, o zaman kendimize şunu diyelim. Bayram olmuş bizim neyimize? Bayram bizim neyimize? İşte bayramın en büyük anlamı, önemi, en büyük güzelliklerinden birisi de budur. Belki yıl içinde bu fırsatları yakalayamıyoruz. Küslerin barışması için, birbirine dargın olanların birbirlerine sevinç, muhabbetini besleyebilmesi için belki bugünler bizim için Allah'ın verdiği çok büyük, önemli, fırsatlı günlerdir. O zaman Allah'ımızın bizlere lütfettiği bugünümüzü inşallah iyi değerlendirelim. Allah'a yöneldik, kul olduk, ibadet ettik. Bunun yanında kardeşimize yüz çevirirsek, komşumuzdan yüz çevirirsek, inanın müminler, bunun çok bir anlamı yok. Evet, çünkü Allahu Teala şöyle buyuruyor. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz diyor ki, pazartesi ve perşembe günleri, bakın hadis-i şerif okuyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü okuyorum. Bizlere şöyle diyor. Pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Müminlere girin bu cennet kapılarından denir. Ve yine meleklere seslenilir. Ey melekler! Kardeşiyle, komşusuyla, akrabasıyla birbirine küs olanları kapıda tutun. Onları cennet kapılarından içeri sokmayın. Ta ki birbirlerine barışana kadar, ta ki birbirlerine dönene kadar, Allah için birbirlerine muhabbet, sevgi besleyene kadar. İşte bu hadis-i şerife inşallah mazhar olabilmek için, bu cennet kapılarından girebilmek için kardeşlerimizle, birbirimizle aramızdaki soğuklukları, küslükleri gidereceğiz.
Yine Yaradanımız Allahu Teala bizlere şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı, yardım etmeyi emreder. Ve yine şöyle buyuruyor. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, ana babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisinden biri senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara tatlı ve güzel söz söyle. Unutmayalım ki değerli müminler, bugün ittiğimiz, kalktığımız, itelediğimiz anamız, babamızın yerinde yarın biz olacağız. Ve yarın emin olun Allahu Teala bugünleri bize yaşatacak. Diyecek ki sen ananı babanı haksız yere, gerçi bunun haklı sebebi de yok. Sen ananı babanı ben sana öf bile demeyeceksin dediğim halde iteledin. Halini hatırını sormadın. Babacım bir ihtiyacın var mı? Anneciğim bir ihtiyacın var mı? Eğer ayrı ise, yanında ise onların bütün müşkülini, ihtiyacını gidermedin. Gönlünü yakmadın. O zaman Allahu Teala sana diyecek ki benim rahmetimden uzaklaş. Ve yine belki yarın senin çocukların da aynısını ve daha beterini sana yapacak. Peki çocukların yaptı da hesabın bitti mi? Bitmedi. Bunun bir de ahiret boyutu var. Allahu Teala ahirette sana soracak. Ben sana Kur'an-ı Kerim'de dedim ki annene babana öf bile deme, ama sen onları azarladın, kırdın, bakmadın, ihtiyaçlarını gidermedin. Onun için Allahu Teala diyor ki önce bana itaat et, sonra bakın kainatın en şerefli varlığı Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi bir insan var iken önce bana itaat et, sonra dünyada peygamberime itaat et demiyor. Allahu Teala Kur'an-ı Hakim'inde kendine itaatten sonra ana babaya itaati emrediyor. Ne kadar önemli ana babaya itaat. Eğer anaya babaya itaat yok ise Allah'a itaat yok demektir. Muhammed'e itaat, itaat yok demektir. İşte bunları Yaşıyoruz ama hiç tefekkür etmiyoruz, düşünmüyoruz. Hiç hesap kitap yapmıyoruz. Acaba hayatımızda yanlış neler var? Bunları bugün düzeltelim. Hayatımızda hangi yanlışları, hangi yanlış yolda gidiyoruz? Bu yanlış yola bir dur deyip doğru yola girelim diye hiç hesabımız kitabımız yok. Bütün hesabımız dünya üzerine, bütün kitabımız dünya üzerine. İşte Allahu Teala bugün bize bir fırsat verdi. Bugün bizi cehenneminden azat edeceğini buyurarak dedi ki ey kullarım, bakın sizleri bir bayrama ulaştırdım. Bayram kardeşliktir, bir olmadır, beraber olmadır. Onun için gelin anne babanıza bütün aranızdaki soğuklukları giderin. Kardeşlerinizdeki küslükleri giderin. İyi olun, iyiliği yayın, kardeşliği yayın diye bizlere emretti. Şimdi maalesef bizim en büyük dertlerimiz, problemlerimiz, sorunlarımız işte bunlar var iken, yani bizler burada çok daha farklı konulara değinemiyoruz. Açıkçası değinmek istemiyoruz. Çünkü gerçekten çok acı verici bir tablo yaşıyoruz. Bütün Müslümanlar olarak böyleyiz. Birbirimize sahip çıkmıyoruz. İnşallah bugün işte söylemek istediğim ana mevzu şu. Her şeyi bir tarafa bırakalım. Bugün bu yanlışa bir son verelim. Küslüğe, ana babaya itaatsizliğe, kardeş kardeşe küslüğe, komşu komşuya küslüğe. Bugün bunun hesabını kitabını yapalım. Nefsimizin muhasebesini yapalım. İnşallah cami çıkışında bayramlaşalım. Birbirimizden haklarımızı helallik, helallik alalım. Haklarımızı birbirimize helal edelim. Allahu Teala o zaman bizi inşallah cehennemden azat edecektir. İşte o zaman bayramımız bayram olacaktır. Rabbim bizlere bayramımızı bayram gibi yaşayabilmeyi nasip eylesin inşallah. Evet. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kendisi için istemediği bir şeyi mümin kardeşi için içindesinde istemeyen gerçek iman sahibi olamaz.
Kendisi için istediği bir şeyi. Yani sen kendin için nasıl hayır, güzel bir şeyler istiyor isen bütün mümin kardeşlerin için de bunu isteyeceksin. Haset etmeyeceksin, kin etmeyeceksin, nefret tutmayacaksın. Komşunun zenginliği seni rahatsız etmemeli. Komşunun mevki, makamı seni rahatsız etmemeli. İşte kendimiz için inşallah istediğimizi, nasıl ki Rabbimizden hep kendimiz için hayır istiyoruz, iyilik istiyoruz, güzellik istiyoruz, komşularımız için de isteyeceğiz. Kardeşlerimiz için de isteyeceğiz. Onun için kalbimizi temizleyeceğiz, gönlümüzü temizleyeceğiz. Bu bayramlar bunun için vardır. Bu bayramların asıl amacı budur. Nasıl su bir termostan geçer, arınır ve bütün pislikleri o süngerde bırakır da berrak bir şekilde tertemiz bir su olarak aşağıya hazneye iner ise, işte biz inşallah Ramazan'da o süzgece girdik. Ramazanımız bizim için bir süzgeçti. Namazımızla, orucumuzla, ibadetlerimizle, Kur'an'ımızla, hayırımızla, hasenatımızla o süzgeçten aşağı doğru yavaş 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 bir ay indik. Ve Allah'ın izniyle bugün o süzgeçten aşağıya tertemiz, berrak bir su gibi tertemiz olarak bayram sabahına ulaştık. İşte bunun farkında olalım. Bunun bilincinde olalım. Madem temiziz, madem cehennemden azat olduk, madem Ramazan'ın mağfiretine mazhar olduk, günahlarımız affolundu, o zaman günahsız bir Müslüman gibi yaşayalım. Evet, ben inanıyorum. Ben inanıyorum ki Allahu Teala benim günahlarımı affetti ve sizlerin de inşallah affetti. O zaman günahsız bir Müslüman gibi nasıl yaşanıyor ise öyle yaşayalım. Gıybetsiz, yalansız, küfürsüz, dolansız, harama bulaşmadan, Allah'ın emirlerine ters yaşamadan, Allah'ın yasaklarına yanaşmadan, helal yollardan evlatlarımızı Allah yolunda yetiştirerek İslam'a, vatana, millete, bayrağa hayırlı hizmet edebilecek evlatlar yetiştirerek inşallah Hem dünyamıza hem ukbamıza hayırlı bir insan olarak, hayırlı bir varlık olarak gelip Allah'ın huzuruna yine tertemiz iman ile hayırlı bir insan, hayırlı bir mümin olarak varırız inşallah. Ancak bu şekilde varırız. Ancak bunun hesabını, kitabını yapar isek ve bu hesabın kitabın doğrultusunda hayatımızı devam ettirir isek varırız. Ramazan'da Allah'a hamdolsun camilerimiz ve cemaat çoğaldı, çoğaldı sabah namazlarını diğer vakitler. Bakın Allahu Teala demiyor ki Ramazan'da veya özel günlerde camiye gelin, diğer günlerde gelmeyin demiyor. Ramazan'da geldik, alışkanlık haline getirdik elhamdülillah. Bu alışkanlığımızı inşallah bırakmayalım. İnşallah bu Kur'an, namaz, ibadet, hayır, hasat, hasenat, zekat, bu alışkanlık, alışkanlıklarımızı Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. Devam ettirmesini bilelim. Değerli müminler, bu bayramlar birlik ve beraberliğimizin pekişmesi için bizlerin birer fırsat günleridir dedik. Fakirleri sevindirelim. Olmayanlara verelim. Komşumuzun çoluğuna çocuğuna alacak elbisesi yok. Eğer biz var isek, zengin isek, Allahu Teala bize vermiş ise, biz o komşumuzun çoluğunu çocuğunu yediremiyorsak, yediremiyorsak bunun hiçbir anlamı yok. O varlığımızın hiçbir anlamı yok. Aksine bu varlığımız bize Allah katında birer sorumluluk olarak, azap olarak geri dönecek. İşte bundan kurtulmak için bugün bayram. Gelin olmayanı sevindirelim. Bugün olmayanın sevineceği gündür. Bugün doymayanın doyacağı gündür. Eğer doymayan insan bugün de doymuyor ise vay o zaman bizim Müslümanlığımıza, vay o zaman bizim İslam oluşumuza. Demek ki bir olamıyoruz, birlik olamıyoruz. Demek ki kardeşliğimizi hakkı ile bilmiyoruz, yaşayamıyoruz. İşte bugünler bunun için çok önemlidir, çok anlamlıdır. Sonra çocuklarımızı sevindirelim. Önce çocuklarımızı